Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Tabii kurulun bu tarz alanları incelemesi, irdelemesi kadar doğal bir süreç yok. Zaten sorumlulukları bunu gerektiriyor. İki tane takip edeceğim şey var. Birincisi, buna benzer başka kurum ya da kuruluşların getirdiği bir takım projelerin geçiş hızlarına bakacağım. İstanbullu'nun, 16 milyon İstanbullu'nun onay verdiği bu tasarımlara dair süreçlerin hızlarını takip edeceğim. Bir başka konuda ben bugüne kadarki kurul süreçlerini uzaktan izledim. Ve hep bir sabırla izledim. Elbet şu anda bekleyen, kurulda bekleyen başka meselelerimiz de var. Onay bekleyen. Başta Saraçhane binası ile ilgili olsun, başka konularla ilgili olsun. Bu hususları bundan sonra çok daha yakın mesaide, gerekirse fiziksel anlamda oraya giderek bizzat bilgi alarak da takip edeceğim. Umut ediyorum ki oradaki kurul üyeleri, oradaki kıymetli meslek organlarının temsilcileri ve de kurumların temsilcileri İstanbul'a yakışan bir tavırla, İstanbul'a yakışan bir anlayışla eleştiri de getirilebilir. Onların düzeltilmesi, öneriler de getirilebilir, onların değerlendirilmesi süreçleriyle beraber hızlı bir biçimde sonuca kavuşturulur. Takip edeceğim. Birebir takip edeceğim.
Başkanım, geçmiş dönemlerde, yani sizden önceki yönetimlerde işte plan edilen meydan projeleri vardı. Taksim, Salacak gibi. O projelerde durum nedir? Yani onlar uygulama aşamasına geçildi mi? Bunlar durum var mı?
Yani benim bildiğim öyle bir proje tasarım süreci yok. Şu anda Taksim zaten yerinde duruyor. Memnun olan varsa beni arasın. Ben memnun olan bir kişiyi duymadım. Zaten tasarım mı değil mi o da belli değil. Orada bir tabiri caizse bir düzenleme var ve bir süreç var. Diğer alanlarla ilgili de bazı ofislerden tasarımlar alınmış ama bu şekilde katılımcılığı en üst seviyede olan tasarım biçimi bugüne kadar pek de uygulanmamış ne yazık ki. Bu anlamda ilk diyebiliriz yaptığımız uygulamalar. Biz şu anda mevcutta Büyükşehir Belediyesi'nin bu tasarımlarıyla kurula gideceğiz.
Başkanım, bir de Havalar yağmurlu gidiyor. Yani barajlar %20'nin altına düştü doluluk oranı.
Evet.
Yağmur bombası tartışılıyor. Böyle bir var mı programımızda ya da?
Ya teknik olarak birçok konu konuşulabilir. Bizim de tabii ki hem danışmanlarımız hem teknik arkadaşlarımız var. İstanbul'un kuraklık ve çevre sorunları her gün gündemimiz ve her gün bu şehrin daha fazla tahrip edilmeden, açıkçası kuraklığı da yaşamadan nasıl İstanbul'u yeşillendirebiliriz, güzelleştirebiliriz? Bununla ilgili çalışmalar yapıyoruz. İstanbul'un su sorunu yaşamaması için de gerçekten A, B, C, D planlarımız söz konusu. Dediğim gibi her gün gündemimiz ve üst yönetim olarak bunu tartışıyoruz, konuşuyoruz, günlük değerlendiriyoruz. Şu anda ne yazık ki Aralık ayı neredeyse mevsim normallerinin 5'te 1'i yağışla geçti. Ocak ayı iyi başlamadı. Yarından sonra bir yağmurlu dönemi bekliyoruz meteorolojiden aldığımız bilgiye göre. Tabii yaşayıp göreceğiz ama bir yandan biz de sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Ben buradan bütün basın mensuplarına böyle bir kuraklık dönemi varken, böylesi bir çevre sorunu bütün dünya ve bütün ülkemiz yaşıyorken, kuraklık İstanbul'un sorunu da değil. Bakın bugün sebze fiyatları %25-30 neredeyse zam alıyorsa bunun sebebi aslında tarımdaki üretimin düşme beklentisiyle de paralel ve hatta bunun birinci sıra kaynağı da aslında yaşanan kuraklık. Bütün bunlar yaşanıyorken bu şehrin Çevre ve Şehircilik Bakanı İstanbul'la ilgili Kanal İstanbul'a başlayacağız cümlesine dair bütün basının gidip soru sormasını bekliyorum. Yani Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın birinci meselesi bu mudur yoksa diğer konular mıdır diye soru sormasını beklerim. Lütfen böyle utanacağımız ve utanılacak açıklamaları yapmasınlar. İstanbul'un öncelikleriyle ilgili konuşalım. Birinci sıra depremdir. Ne yazık ki ikinci sıra artık şehrin kuraklık ve buna dair sorunlardır.
Kesintiler olabilir mi?
Şu anda böyle bir kesinti süreci yaşamayacağız.